Abi göremiyorsan drop'un içine.
Yok.
Shelter'a bak ya. Arkadaşlar onlar drop'u almışlar gelebilir.
Geliyor biz.
Oha ha dengem düştü.
R doksan sekiz neredeydi kanka?
Ben görmedim.
Abi Kilison'da ya. Kilison'da. Oo abi bize gelin, bize gelin.
Buraya buraya Kanki buraya gel kanki.
Geldik.
Alt evler dolu.
Hangar mı?
Abi alt evler.
Hangarın içindeki evler.
Alt evler. Çık atmışlar.
Ee,
Gördüm. Arabaya biniyor. O siktir. Abi canı bir. Lan.
Nerede lan o? Nerede lan?
Hı?
Düş artık amına kodumun oğlum.
Sen beni miniyle nasıl vuruyorsun?
Merhaba.
Orospunun çocuğu ya.
Geldim sana. Ramo'ya gidiyorum ben.
Ben geldim. Ben geldim geldim.
Tamam git. Sansar sen orada kal kanka.
Kaskım yokmuş lan ya kask.
Adamın abime var ya.
bir
Nerede bu orospu
Helal.
tane daha headshot yedi.
çocuğu?
Yok ben düştüm benden. Abi drop var ya drop. Yerdeki.
Drop'u göremiyorum ki amına kodumunu.
Ben gittim abi.
Şu kapı ağzı var ya, kapı ağzının sağındaki duvar arkasıydı. Bir headshot bir body shot yedi ama M dörtten yediğinden düşmedi tabi. Düşmedi tabi. Evet, burada göremiyorum.
Bünyamin çok gösterme kanki, sağlam atıyorlar.
Abi. Abi. Efendim.
Evde mi amına kodumun oğlu? Ben anlamadım ki.
Duvar diplerinde, evde her yere dalmış.
Bak şu drop var ya. Drop önündeki duvarda var abi.
Tam beni şuradan bayılttı.
Bunlar kaçamazlar herhalde.
Şu evin arkasındaydı biri.
Marked a location.
Şu evin arkasında.
Aracın bir tanesini patlatayım.
On my way. On my way.
Ya hay sikeyim, nereden
Oha.
Kim düştü?
gördü bu beni?
Ben alamıyorum abi sana falan.
Mehmet sana Ben gidiyorum ona.
Bana mı geliyorsun?
Başkası göstermesin abi.
Tamam göstermiyor.
Şu an arkada motor vardı, onun tekerini alıyordum ya.
Memo M dördü ver, D P'yi vereyim sana.
Ben yok.
Bir dakika abi, bir canım basayım.
Amına kodum, şu tepeye çıkabilir miyim acaba?
Hayır.
Geldim.
Tamam bitiremiyorum bitiremiyorum.
Abi sen niye açılıyorsun o kadar ya? Ben anlamadım.
Arif boşu boşuna açıldım, boşu boşuna öldü kanki.
Kanka bende altı x'im var ha Ramo.
Kanki onu ben bir alayım ya.
Al gel. Açık falan adam. İki tane yedi amına koyayım düşmanı.
Sol altıyı.
Al.
Bir tane vazgeçti onların arkasından. Ya onların adamı ya bizi arkalayacak.
Ne tarafa geçti? Ne tarafa geçti?
Üç kişi kaldık ya.
Hangar tarafını.
Ben hangar tarafına bakıyorum, şu anda kimse gözükmüyor. Evet.
Nerede Memo?
Marked a location.
Hangarda abi. Bak şu vardı.
Eleğimi aldı orospu çocuğu.
Onlar başka takım herhalde.
Aynen hangarın arka tarafına gidiyor.
Bunlar başka takım.
A V M'nin mermisi bitmeyecek mi? Arka eve
Marked a
Abi
kaçıyorlar kanka.
location.
biri şurada.
Arka eve kaçıyorlar, gördüm ben onları. Sağda sıkıyor.
Beni bayılttı.
Neredesin?
Geliyorum abi sana. Ramazan abi sen bak bak ben geliyorum.
Yeleğim yok. Kaskım da yok.
Benim kaskım.
Drop da düşmüş.
Kaskım yok zaten.
Duvarın köşesinde kanka.
Abi Enes'i bize Enes'i
Atmasın sana. Kanka kitin var mı? Bana bir tane sal.
bıraktım abi.
Tamam kanka.
Ramazan abi şey, hangara dikkat et de. Onlar üstümüze gelecek mecbur. Ya da gidelim alana tutalım.
Bakıyorum Memo da alan nerede? Livoko'da aslında direkt alana
Alandalar zaten kanka.
Alan arkamızda ya.
gidebiliriz. Direkt Livoko'ya kafa atabiliriz aslında. yirmi beş kişi vardı.
Onlar birbirlerine düşse göstermiyorlar ki onlara.
Onların konumu iyi ya.
Marked a
Y P
Şuradan birine çok
location.
G ha Y P G.
vurdum abi.
Bitirin amına kodumunu. Y P G'ymiş o.
Nerede Ramazan abi?
Anasını siktimin oğlunu bitirin.
Nerede Ramazan?
Memo dur, konum atamadım amına koyayım.
Kürdo hat, Kürdo hat kanka, bu bizim oynadığımız çocuklar ha.
Bak şurada şurada. Şurada taş arkasında.
Arkadaşı geçti galiba ona.
Taş arkasına geçti, duvar arkasına.
Oo, bu piste de A V M varmış. Mert acil tut beni.
Gel abi geri geri gel.
Burayı görmüyor.
Geri gel geri gel geri gel.
Gel gel acil tut. Gel, görmüyor buraya gel.
Ula geri gel, öbür taraftan görüyor bizi bu taraftan.
Marked a location.
Ula görmüyor, orası da görmüyor.
Burası beni çok rahat görüyor, seni görmüyor.
Alttakilerde araç var amına koyayım.
Bacısını siktimin oğlu. Arkadan Kürt sıkıyor. Sen dönüp bana mı sıkıyorsun? Amına hepsini siktimin oğlu. Amına bacısını siktimin çocukları.
Gitti galiba abi bunlar.
Onlar gitmedi ya.
Arabayı bulalım mı?
Onlar bunları arkalayacak.
Motorla kaydılar pezevenkler. Motorla kaydılar baba.
Orada motora bindi galiba.
Motorla kaydılar kaydılar. Heh. Onlar sıkıştırdı onu.
Abi gelin. Hiç uğraşmayın. Gelin binin arabaya alana gidelim.
Sen şu üç numarayı lootlamam lazım abi.
Mehmet gel.
Bir dakika bekle, bir dakika bekle kanki.
Ya Bünyamin abi.
Acele etme.
Bünyamin abi geliyor bekle.
Acele etme bir dakika. Loot yapmam lazım kanki. Benim hiçbir şeyim yok.
Sanki ben, benim de yapmam lazım da kaskım yeleğim de yok amına koyayım.
Vallahi
Alan geliyor. Boş boşuna kit de kalmadı.
bende de bir otuz üç tane yedek var.
Tamam geldim. Geldim geldim kit aldım.
yedi altmış iki.
Kit aldım kanka, kit aldım, fazla fazla aldım. Haydi.
Ben nasıl oldum ya, her maç sıkıntılı beyler amına koyayım. Fatih Ligi'nde oynuyorum amına koyayım.
Şurada bekleyek mi abi onları?
Marked a location.
Alanın içindeyiz nasıl olsa. Tepe arkası.
Memo arkalanırız.
Aynen.
Bak önlerinde bir
Oo,
Aa önümüzden araba
araç
önümüzden araba,
Marked a
geliyor.
önümüzden araba, önümüzden araba.
location.
Abi buradan git, benim yedi altmış ikiye ihtiyacım var. Abi burada bizim içecekler burada. Benim yedi altmış ikim bitti.
geçmeye çalışıyorum işte Memo. Daha ne yapayım amına koyayım.
Kanka şu, şu yukarıya oynasana, tepeye oyna.
<laughs> Taca çarptın, arkamızdan ilk araba geliyor.
Kanki alan dışı.
Tamam. Kenarlara oyna o zaman. Drop oyna, drop oyna. Solda drop. Bir doksan beş doksan beş.
Kanki bir saniye, bir saniye, bir sakin, bir sakin, bir sakin. Gidelim şuradan bir alanda yer alalım.
Sahil kenarında.
Abi yedi altmış iki var mıydı hiç buralarda, altmış mıydınız ya?
Kanka ben yedi altmış iki bol bol bıraktım ya yukarıdaki drop'un yanına.
Şuradaki evlere bir bakalım.
Ben elli, bende elli tane yedi altmış iki var.
Şuralara bir bakın abi hızlıca.
Kanka kaskımız, yeleğimiz, hiçbir şeyimiz yok. Bir seviye, iki seviye kask yelekle olmaz bu.
Benim de yok işte kanki.
Yani bir yerlerden drop patlatmamız lazım acil şekilde. Buraya
Dürbün de yok, bir şey de yok.
gel, gel Ramo. Dürbün var ya oğlum, verdim ya ben sana.
Altı verdin kanki.
Gel Ramo.
Geldim.
Sana kit bıraktım.
Okey.
Hatta dur dur gel. Gel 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 gel. Gel şunu da al. Şunu da al kanka. Her birimizde bir tane medkit, bir tane kit. Unutmayın. Hiç kimsede kit yok herhalde.
Bende var abi kit. Bende bir tane kit var. beş tane sargı bezi var.
Tamam.
Bir tane de ağrı kesici var.
Gel. Bir tane de bir tane de medkit verdim gel.
Eyvallah abi.
Beyler adamlarda A V M, A V M ıvır zıvırı var.
Şimdi drop'u nereye attı?
Dikkat edelim yani.
Abi ben şu sahil kenarındaki drop'u alacağım ben. Yani böyle oynanmaz zaten. Bir mermiye düşeriz. Ne diyorsunuz?
Sen biliyorsun.
Siz şu kayaların orada durun.
Abi dikkat et de.
Gelin kayaların orada durun. Beni kesin abi. Sahil kenarında alıp geleceğim ben onları. Abi burada dur Memo. Adamlar orada. Şu evde.
Watch out! Watch out!
Çok vurdum amına koyayım ya.
Kafa atarız oraya. Kafa atarız oraya. Kafa atarız. Kafaya. Devam.
Abi kapatırız, adam tam
Gel kanka.
Marked a location.
şurada.
Gel kanka, gel kanka, gel kanka. Adam arkada.
Adam önde önde, arkada değil. E, çıkmasam iyiydi ya.
Kim bayılttı?
Ben abi yanındayım. O, oraya sıksana o işaret attığım yere. Ben sana geçeyim.
Biliyorum.
Dur abi sana geleyim ben.
Buraya in.
Tamam indim.
Bünyamin düşme kanki.
Ben hiç bu tarafa gelmeyecek sahil kıyısına.
Düşmedim. Düşmedim. Hiçbir şeyim yok benim kanka.
Nereden sıkıyorsun lan?
Kaskım, yeleğim, hiçbir şeyim yok.
Benim de yok kanki.
Neredeki baygın?
Evet.
Bitirdi bitirdik.
Bitti abi tam şurada.
Marked a location.
Evde, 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 evde. Bir evde.
Evde bir kişi daha var.
Şu pencereden bakıyordu.
Watch out!
Sağımıza dikkat.
Abi yedek silah atıyorum artık şarjör mermi, mermi için.
Hemen sisliyorum.
Ay siktir, aşağı düştüm.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Evin köşesinde kanka.
Hangi köşe abi?
Marked a location.
Sol köşe, sol köşe. Evet, sol köşe.
Bitti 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 bitti.
Tam evet güzel.
Tamam, bitti. Kanka ben kask yelek, kask yelek hemen.
Lootlara çökün, kırk altı saniyemiz.
kırk altı saniye.
Bana yedi altmış iki lazım.
O A V M var.
Mosin'i aldım.
Çek A V M'yi. yedi altmış iki yok onda.
Burada var kanka.
Oo, abi bunlarda sekiz var.
Altı attım buraya bir tane daha.
Evet.
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim.
Ee, şey var burada.
Bunda mermisi yok amına koyayım lan.
Dikey tutamak var, istiyor musun Ramo?
A M'nin dört mermisi kalmış.
Tamam kanka.
Sikeyim anasını ya.
Bitirmişler. Bunlar bize gelenler değil miydi ya?
Olabilir.
Abi Toros nerede?
Bunun, bunun benzini bitmiş.
Toros patlak. Tek tek bırakacaksın. Tek tek bırakacaksın.
Koşun abi, koşun koşun koşun.
Ben koşmaya başladım zaten.
Karşı tepede araç kalmış.
Watch out!
Evet. Şuraya atabilirsek kendimizi
Marked a location.
yüz kırk dokuzlu var.
güzel olur. Güzel olur.
Atarız.
Ben önden ben gidiyorum abi. Ölürsem gelmeyin bu tarafa.
Ben de ben de buradayım kanka. Mehmet en sonunda bir oyun çıkarmışız dün var ya.
Ben gittikten sonra mı?
Evet evet. Ben Erdinç şey Ramo.
Dün, dün oyunlar çok güzel geçti ya. İnşallah alanı bize verir.
Baygın. Aha lan. Oğlum kas yeleğini giyeyim mi? Çok iyisin, işaret atsaydın keşke.
Seni, seni öyle öldü abi direkt. Şu yanan arabanın arkasındaydı.
Marked a location.
Tamam.
Son bir kişi var, en tepedeydi kanki.
Evet. M iki yüz kırk dokuzda dikkat edin, sisliyor. Kayaya geçtim ben.
Abi sen bak oralara, biz geliyor senin arkandan.
Yeşil elbiseli olabilir.
Şu soldaki arabanın arkasında da olabilir.
Yok, en tepedeydi.
Soldaki değil.
Bak sisin olduğu tepedeydi.
Evet en tepeden atıyordu ama buraya da dikkat et.
Sisin olduğu tepe.
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Tamam.
Aynen. Aynen.
Kanki ayrılmayın. Çok da birleşik durmayın. Bombaya düşmeyelim abi.
Kanka ben buradayım. Yan tarafta yatıyorum ben.
Ben de tam ortalardayım.
Hala sıfır leşim var lan.
Bende de üç. Yalnız bir şey söyleyeyim, bu oyunu kazanırsa güzel döndük ha.
İyi döndük, iyi döndük.
Benim iki mermim vardı. En son.
Yılanlıyor orospu çocuğu da nerede yılanlıyor?
Bırak yılanlasın ya. Bilmiyorum, sen oraları kontrol et abi.
Ben de
Alan oraya verecek büyük ihtimalle.
ben de yılanlıyım. Ben bir tane yelek alayım. Bana yeter.
Ha, şimdi yılanını göstereceğiz onun.
Bunda da A V M var ama. Bunda da A V M var ama.
En, garip, en gariban bizmişiz galiba bu oyunda. Alan ölebilir.
Buggy'nin o tarafta bir yerde de olabilir.
Aynen.
Ben araç Şu alanda.
Nerede abi? Nerede? Nerede? Nerede?
İşaret bakın.
Ben de fazla
E söylesene ya.
Sağımda.
Senin orada mı abi?
Evet.
Geliyor. Ramazan abi gel şuranın üstten gidelim.
Marked a location.
Dur bir dakika, dur bir dakika, dur bir dakika, dur bir dakika. Panik yapmayın.
Ya Ramazan abi biz üstte ya Ramazan çıkalım. Abi, biz üstte. Ben önden gidiyorum abi.
Arkamda.
Beni avlarsa üst olmamız daha iyi.
Destre amına kodumun oğlu.
İşte git.
Vallahi güzel denedik ha.
Ama Y P G'liler de siktik ha.